Bir önceki videomuzda bilim ve bilimciliği açmaya çalıştık. Madem pozitivist bilim topluma hizmetten çok toplumsal sorunların krizlerine zemin oluyor, o zaman yerine ne koymalı, ne yapmalı, nasıl yaşamalı? Pozitivizm insanlık ve doğa karşısında yaşamını devam ettirebilmek için bilimi geliştirdi der. Bu bir noktaya kadar doğrudur ama hepsi bu değildir. Daha önce de dediğimiz gibi insanlık var olduğundan bu yana gerek felsefeyle, gerek dinle, gerekse bilimle yaşamı anlamaya çalışmıştır. O zaman bilgi sadece öğretildiği gibi deney yoluyla somutlaşan bilgi değildir. Tarihsel hafıza, anlam gücü ve deneylerin bileşkesidir diyebilir miyiz? Nitekim yaşamımızı idame ettirecek araç ve bilgilere sahip olsak da anlamsızlığın yaşandığı noktada intihar, bunalım, depresyon çıkar ortaya. Hiçbir şey olmasa da anlamın yaşattığı insanların tüm zorluklara direnme gücü farklı düşünmemiz gerektiğini gösteriyor. Einstein bunu yaşamını anlamsız bulan biri yalnızca mutsuz değildir, hani neredeyse yaşama elverişli değildir diye ifade ederken Reber Apo'nun ifadesiyle anlamın ve hissin yaşattığı insan en güçlü insandır.
İnsanlık tarihi boyunca şu iki sözcük şairleri boş sayfaya, filozofları agoraya ve arayış içindekileri kahinlere yöneltti. Ben kimim? Apollo tapınağına kazınmış antik Yunan aforizması olan kendini bilden bir rock marşı olan sen kimsine kadar filozoflar, psikologlar, akademisyenler, bilim insanları, sanatçılar, teologlar ve politikacıların hepsi kimlik konusunu ele aldılar.
Peki insan nasıl anlamla yaşar? Sorgulamak bilmenin başlangıcıdır. Pozitivist bilimin öğretisi olan ezberci yaklaşım bilginin beyinde kalmasını sağlar. Ama bu bilgiyi anlamlandırmak bilinçli yaşamayı sağlar. Bilinç düzeyi derin olan toplumlarda ise eşitlik, özgürlük, demokrasi gibi kavramlar bir yaşam biçimi olur. İnsan tarihin her döneminde siyasal, ekonomik, düşünsel, ahlaki ve daha pek çok yönden baskıya ve sömürüye maruz kalmıştır. İnsanların, toplumların zayıf bırakılması her dönemde zulme dayanan her sistemde var ola gelmiştir. Sömürü, köleleştirme, siyasal ve ekonomik baskılar, bunların hepsi insanı yeryüzünde zayıf ve kendinden, benliğinden habersiz bırakmanın yolları ve araçları olmuştur. Bilim ve bilimsel araştırmalar en gelişmiş araçlarıyla teknoloji zulmün elinde bir tek hedefe yönelmiştir. İnsanı kendi öz bilincinden ve toplumsal bilinçten mahrum bırakmak. Ali Şeriati insan olarak benim, toplum olarak bizim kaderi üzerinde söz sahibi olmak ancak insani öz bilince ve toplumsal bilince sahip olmakla mümkündür derken, Reber Apo da kendini bilme sağlanmadıkça girişilecek her bilimsel çaba en tehlikeli dogmatik din ve felsefelerle sonuçlanmaktan kurtulamaz. Kendini bilmeyle insanı merkezi düşünceyi kastetmiyorum. Kozmos ve kaosun ancak iç gözlemle derin deneyimleri dışlamayan sezgilerimizle kavranabileceğini ifade etmek istiyorum der. Bu noktada bilgiyi ve bilimi demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigma temelinde ele alırsak, salt ihtiyaçlarımızı karşılamak temelindeki bir faydacılık ve egemen olmak değil de yaşam farkındalığı, yaşamı anlamlandırma temelinde ele almalıyız.
Society.
and the way in which people establish social relations and the attitudes they develop toward the natural world as a result of these social relations that will profoundly determine the future of the biosphere, the ecosphere, call it whatever you like. Now, this is a very provocative notion, however simple it might seem, because what it says is that the center, the locus, the target, the focus, use whatever word you want, of the environmental problems that we face today exist not only in our attitudes toward nature, but in the kind of society in which we live. Our attitudes toward nature, and I want to use the word nature very provisionally. I mean the natural world. I mean that natural evolution.
Bilimin amacını pozitivist yaklaşımın benimsediği doğayı denetime alıp insanın hizmetine sokmak şeklinde değil, yaşamı daha doğru bir ifadeyle toplumsal yaşamı anlamlandırma temeline oturtmalıyız. Çünkü sosyal bilimin temel görevi yaşamı tanımlamaktır.